Hmm, me Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Minecraft'ın üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Videodan önce yeni yani yeni bir dünya mı yaratsam dedim de boş ver. Hiçbir şey dünyasına devam. Full contact devam. on, on veya on beş dakikalık olacak. YouTube'a yüklenmesi bayağı... Hop lan, biz bunu niye burada bitirdik? Ha doğru, burada bitirmiştik en son. Evet de. Ya! Yanlışa bastım. Yanma gönlüm yansa da yıldızların altı. Full kasma ile devam. Abi ya kasma. Basma sen şaka. Yalnız beyler. Ya bir dakika ya, ben bir videoyu durdurup bir şeye bakacağım, bu ne? Evet. Geri döndüm. Tamam, böyle daha iyi. Hı hı, tamam. Bakalım lavımıza güzelce aksın o oradan. Şu koyun şey verdi mi ya? Ben, ben senin koyunluğuna tüküreyim. Çabuk ol lan. Adam ol. Çabuk ol, adam ol. Ona göre. Kasıyor baya. Ee, Nether'a mı gitsem? Yoksa normal geçsem mi? Ne yapsam, ne yapsam? Ne yapayım ya? Bunda da yapılacak hiçbir şey yok ki. Benim yeni dünyaya başlamam lazım.
Ya, o. Ya beyler haydi gelin yeni bir dünyaya başlayalım. Bunu, bunu bir kere sil. Ya bakkalda yani. Hemen hmm, ne olsun dünyamızın adı? Umuman yirmi sekiz. Umuman yirmi sekiz. Hayatta kalma. Şunu açık yapalım. Hayır, kapalı. Tamam. Yaratalım. Yalnız dur. Heh, bak burada. İnşallah çıkar Allah'ım olur. Lan mı? Gazma çıkıyor, balta mı çıkmıyor? La gazma. Evet. Bir dakika, neyde oynuyoruz biz? Aa. Barışçılık yapalım. Da kolay kolay oynayalım. Ya ben bir. Ben niye hep ona basıyorum, lanet olsun. Yani koyun bulsak iyi ya. Ses duymuyorum ki, lanet olsun. Bir dakika ya, ben bu oyun sesini açayım. Hmm, şey taktığım için. Hmm, ya Bruce Lee gibi adamım. Elimle ağaç kesiyorum. Evet arkadaşlar, ağaç çok önemli bir şey maddemiz. Onsuz hiçbir şey yapılamıyor. Hey. Oha lan, ne yapıyorum ben, onun şeyini alacağım, uç. Yok tamam, siz öldürün. Kızma la bana. Kızma la bana. Kazmayı kafana yersin, kızma bana. Çubuk yer misin? Ağaç malzememiz hemen çıkması lazım. Ağaç malzememiz. Ağaç malzememiz. İşte yatak malzemesinin çıkması lazım. İki bir tane daha lazım. Bir tane daha bulamazsam.
Bu dünyaya söverim. Köpekler bana bir tane daha verin. Buldum, buldum. Yatağımız hazırdır. Neyse ağaç kesmeye devam. Devam. Arkadaşlar hasta olduğum için sesim pek çok çıkmayabilir. Bir dakika ya, ben bir videoyu durdurup bir şey... Beyler hata verdi, bir dakika. Evet, geri döndüm. Tek oyuncu. Kaydetti mi? otuz dört, tamam, kaydetmiş. Ay. Ben ne istatistiklere bakıyorum ya. Hep öyle. Hı. Ya. Hı. Buradan da işte böyle bir çıkışımız oldu da. Ben hemen bir yatağımı yapayım. Ve yatağımızı da yaptık. Buraya da koyayım. Hatta ben burayı tamamen bir alayım. Hmm, sandık var bir tane. Onu hemen koyayım da. Bakalım da zaman var, tamam. Aa, cam kaşınıyor. Evet. Bunları koyayım da hiçbir şeyimiz yok ki. Cevherim diye bir ses geldi. Hileye karşı Ee, bu ne lan? T N T vagon. Nedir kuvars? T N T vagon da mı varmış? Bir dakika.
Durun, onu hemen açacağım. Merak ettim o neymiş. Şurada. Huni ya. Kömürle vurayım. Bir dakika be. Bunu buraya. O tamam zaten gitti. Evet, devam ediyoruz. Aa, şunları fullesek iyiydi. Demirli falan. Neyse bir dakika, ben gereksizleri koyayım. Bu gerekli. Kömür gerekli, ondan meşale yapacağız. Bu eve hemen ev diye koyayım. O siyah. Ben vallahi dışarı dışarı çıkmam. Hemen yatayım. La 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 la. Sabah oldu, şimdi çıkayım. Ya. Şuralarda iyi kömür vardır. Şuranın tepesine mi yapsaydım ya? Ama oranın tepesine mi yapayım ya? Buraya da daha yaptık. Da. Ne güzel bir dünya. Aa bak şurada kömürler var. Da bizim olayımız şu an kömür değil. Demir. Şöyle madene başlayayım da. on iki üç dakikamız kaldı beyler. Nereye doğru başlayayım? Şuraya doğru işte başla.
Al al, kırdın kırdın. Kırdın. Ee, ne? Neyde oynuyoruz oğlum biz? Demir çıkması lazım. Beyler sanırsam bu videoda bir şey bulamayacağız. Hayda bulacağız. Korkuyorum da. İnsan mı? Şuraya bir yol yapayım. Buradan kaçarız. Da ben şuraya bir tane çıkış diyeyim. Ç yazıyor muydu? Evet. İşte o demirler neredeydi? Alayım da. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tane daha çıkamaz zaten. O zaman şu tarafa altı tane çıktı. Sekiz tane çıksın. Üst yapayım bari. Bir şey yok. Aha var orada. Korkunç la bu la. Beyler on beş dakika olmuş. Evet burada evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde sizlerle.